Yıllık on ton lityum üretim kapasitesine sahip tesisi devreye alacağız. Bor yataklarının belli oranda lityum içerdiğine değinen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, rafine bor üretimi sırasında sıvı ve katı atık ortaya çıkıyor. Sıvı atığın içerisindeki lityumu geri kazanma üzerine bir teknoloji geliştirdik. İlk etapta yıllık on ton lityum üretim kapasitesine sahip tesisi devreye alacağız. Temmuz ayı içerisinde tesisin montajına inşallah başlıyoruz. Yıl sonu itibarıyla da ilk üretime geçeceğiz, dedi. Karapınar Güneş Enerji Santrali gelecek ay açılıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin ilk entegre güneş panellerini üretecek Konya'daki Karapınar Güneş Enerji Santrali'nin açılışını gelecek ay Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştireceklerini açıkladı. Tesis bin dört yüz kişiye istihdam sağlayacak ve yıllık beş yüz megawatt güneş paneli üretim kapasitesine sahip olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı bazı kurumlara atamalar yapıldı. Cumhurbaşkanlığı kararıyla E U H Yönetim Kurulu üyeliğine İlyas Tufan, BOTAŞ Yönetim Kurulu üyeliğine Mehmet Ali Kaya, ETİ Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu üyeliğine Soner Korkmaz, TEMSAN Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu üyeliğine Hakkı Karataş, T P A O Yönetim Kurulu üyeliğine Abdullah Bayazıt ve T T K Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu üyeliğine Hüseyin Bilgiçoğlu atandı. Libya Başbakanı Serrac, İtalyan enerji şirketi ENI yetkilileriyle görüştü. Libya Başbakanı Faiz Es-Serrac, Trablus'u ziyaret eden İtalyan enerji şirketi Eni'nin üst yöneticisi Claudio Descalzi ve beraberindeki heyetle görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki petrol ve doğalgaz alanındaki işbirliği, bunun geliştirilmesinin yolları, üretim kesintisinin neden olduğu mali ve teknik zarar göz önüne alınarak petrol sahalarının yeniden çalışmaya başlaması ve petrolün yeniden akması konularının ele alındığı aktarıldı. Çin beş yılda altı ila sekiz nükleer reaktör inşa edecek. Çin Nükleer Enerji Birliği verilerine göre iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılları arasında yılda altı ila sekiz nükleer reaktör inşa edilecek ve böylece Çin'in nükleer enerji kapasitesi Mayıs ayına göre yüzde kırk üç buçuk artarak yetmiş gigawata yükselecek. Çin iki bin otuz beş sonunda ise kurulu nükleer enerji kapasitesini iki yüz gigawatt civarına çıkarmayı hedefliyor.